Selam arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bir önceki videomuzda kırmızı anahtarlı odaya girdik. Şimdi kırmızı anahtarlı odanın görevini yapacağız arkadaşlar. Hep beraber yapıyoruz. Arkadaşlar normalde biz uzun şey yapıyorduk. Şimdi buradan iki tane alıyoruz. Bunun kısasını göstereceğim size. Çok kısa bir şekilde geçeceksiniz yani. Çok kolay olacak. Yani eminim zorlandığınız yerleri de geçeceğim. İşinizi kolaylaştıracağız. <clears throat> Sanırım şu an sesleri gelemez. Nereye geldik? Biz de bilmiyoruz. <clears throat> Şimdi şuraya bir atlayalım. İnşallah düşmeyiz. Şükür. <clears throat> Şimdi buraya geliyorduk yani. Buradan exit'in üstüne atlıyorduk falan. Buraya hiç gerek yok. Bakın şuradan şunu atın ve vurun. Evet, açıldı arkadaşlar. Şimdi üstteki açıldı. <clears throat> Şuraya atlayacağız. Daha kolay atlamak için exit'in üstüne atlayalım. Ya sanki daha fazla atlıyoruz ya. <clears throat> Şimdi burada da bir kolaylık göstereceğim arkadaşlar. Tabi bunların hepsini bir abiden öğrendim. Arkadaşlar onun kanalına da abone olun. Ben çok seviyorum izlemeyi. Birayım arkadaşlar ismi. Kanallar bölümüme de koymayı düşünüyorum. Şimdi uçaklarla atlıyorduk falan. Hiç onlarla uğraşmayın. Şuraya gelin. Arkadan dolanın. Şuradan sakın aşağı düşmeyin. Dikkatli olun arkadaşlar. Geçin bitti. <clears throat> Şuradan telefonunuzun arkadaşlar. Sonra atlayalım. Atın şunu şuraya. Ben merdiven gibi bir şeyler yapalım arkadaşlar. <clears throat> Hop. Tam atladık. Hoş babam. <clears throat> Arkadaşlar buradan tekrar basın. Basın. Zıplamaya bir kere daha basın. Tamamdır. Şimdi aldık. Samcağa basın. <clears throat>
Ah, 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 ah.
Semca.
Ne lan ne?
Ne yapıyorsun?
İyi, yemek yedim.
<clears throat> Bakın arkadaşlar çift atlayabiliyoruz. Sen çift zıplama görevini aldın. Ağla.
Ne?
Arkadaşlar bakın size burada çift zıplamanın işe yaradığı bir yeri daha göstereyim. Şimdi elimizi mıknatıs sağlam. Hani buradan düşünce ölüyorduk ya. Zıplayarak bakın. Direkt yapmayın. Sonra tekrar düşmeden bir daha basın. Bu arada en üstte zıplayarak yapın. Bak bir daha söyleyeyim. Zıplayın yoksa sıkıntı çıkar. Zıplamadan düz atlarsanız bir daha atlayamazsınız.
Ya arkadaşlara bilgi yerine yanlış şeyleri gösteriyor.
Şimdi sana soracağım ben. <clears throat> Arkadaşlar bunun camlarını kırmaya bayılıyorum. Mantar tabancasını alıp geziyorum evin ortasında. Evet, sen de bizi uğraştırıyorsun ya. Başka işin yok ya.
Ya kes. Karşısında <clears throat> kaç yaş büyüğü var?
Arkadaşlar şimdi yukarı çıkalım. Ben demiştim ya dünyayı geçenki bölümde dünyaya bir şeyler yapıp sonra o ne alıyorduk aslında biz? Bu burayı donduruyorduk arkadaşlar. Şimdi buradan çift zıplamayla gelip buraya şey yapabiliyorsunuz. Dünyayla da şeyi alıyorduk. Dünya donunca burada ha bunu alıyorduk. Bununla da bununla ne yapıyorduk? Bununla da yukarıdaki bitkileri şey yapıyorduk arkadaşlar.
Ya kekeledi kekeledi durdu. Ben olsam su gibi anlatırım.
Ya unuttum. <clears throat> Aklıma bir şey geldi aslında.
Mükemmel.
Sen geldin aklıma, çok komiksin. Arkadaşlar bunu yere atın. Üstüne bir kere tıklayın. Alın tekrar. Bir koşturalım. Sence çok kötü ağlayacak. Şimdi bakın burayı burayı durdurmuş muyduk biz ya? Geçenki bölümde burayı durdurduk mu durdurmadık mı diye hatırlamıyorum arkadaşlar.
Kutu attın ya.
Kutumu attım. Yo. Neyse ben yine arkadaşlar bunu atın. Kutu atmayanlar da şimdi böyle atsınlar. Yani zaten bir işe yaramayacak. Attım gitti arkadaşlar. <clears throat> Yukarı çıkalım bakalım.
Yukarıda ne var?
Manken. Bakın arkadaşlar orada tohum var. Onu şimdi gelip alacağız. Tohum orada. Şimdi şu borunun üstüne gelelim. Boru sanki onun için yapılmış yani. Buradan çıkıp burada üstte atlamak için değil de şu camdan içerideki pastayı almak için yapılmış. Bakın arkadaşlar şimdi o pastayı sizinle birlikte alacağız. Şu kasayı büyük ihtimal atamayacağım ama ben bir deneyeyim yine. Ne dedim atamam. Neyse mıknatıs zaten bir işe yaramıyor. Bunu atalım. <clears throat> Mıknatıs at. Ben burada şemsiyeyi açın. Atlayın. Zaten bir anda içeridesiniz. Pastayı alın buradaki arkadaşlar. <clears throat> Tohumu alacaktık ya, düştük.
Düşmedin. Sen kendin atladın.
Tren kanka ne yapıyorsun? Çık.
<laughs> Ben öldüremedim ama trenim seni.
Geçemedim ya. Çık sen beni öldüremiyorsun.
Aynen.
Abi gece oldu. Bir, bir hava olayı daha yok benim. Sen de nerede? Çok kötü dayak yedim herhalde, yattım birazcık. Sen kaşındın. Şimdi bütün izlemlerimi koşarak, koşarak koşacağım.
Koşarak nasıl koşacaksın sonrası?
Şurayı açmış ki arkadaşlar. Burayı yani açın lazım burası. Şu mankenle pastaya gelelim. Buradan atalım. Bu adam rahat durmuyor. Çok sinirliyim şu an.
Levyeyi de alsana.
Levye. Levye sos gerek.
Alsana.
Atla arkadaşlar. <clears throat> Aman trende öldüremezsin. Neyse gel beni öldür. Ama yok, öldürme öldürme. Şey vardı şey.
Ne?
Gece odası bak, unutuyordum Visamca. Neredeyse dayak yiyordum, ölüyordum orada. Visamca. Hep senin yüzünden ya.
Ne?
Çok karanlık.
Ya sus, seninle mi uğraşacağım?
Fenerle gelsek daha iyi olur. Şu kapıyı açın arkadaşlar. Şunu alalım. <clears throat> Bu kapıyı da açalım. Bunu açın. Önüne sandalyeyi koyun. Kapanmasın. Şimdi at gel kolek.
Şemsiyeni niye açtın?
Çünkü çok yüksekten düşmek <laughs> istemedim. Arkadaşlar çok yüksekten düşseydik vallahi bir şeyler olurdu. Hastanelik değil, direkt kemik olurduk. İslamcı yerleri pamuktan dizmiş. Arkadaşlar her <laughs> buraya geldi İslamcı bir tane yapacağım. Ne yapıyorsun lan kerata? <clears throat> Çift zıplama var.
Seni yakalarsam aklın başına gelir.
Buraya getirin. Hop hop. Arkadaşlar iki kere zıplayın. Halayın.
Bir de o sırada ölüyor musun? Oo.
Koşun bakalım. <clears throat> Wilson Peterson. <clears throat> Ya abi bu trende hep bu treni arkadaşlar en son durduracağız ya. Şuraya gelelim. Tohum alacaktık arkadaşlar. Tohumun vallahi ne işe yaradığını hiçbir fikrim yok. Ne işe yaradığıyla alakalı. Sen sen biliyor musun?
Biliyorum.
<clears throat> Ne işe yarıyor?
Niye söyleyeyim?
Sen söylesene ya.
Yok.
Bak merak ediyoruz. Arkadaşlar o da bilmiyor, bizi merak ettiriyor arkadaşlar.
Bana ne? Ee, bilmiyorum. Ben gizemleri sakladım. Nasıl?
Bir ağaç çıkıyor arkadaşlar dev gibi. O ağacı da eğer yorumlara yazarsanız da yaparım. Yazmazsanız yapmam.
E niye alıyorduk?
<clears throat> Ben tohumu alalım. Göstereceğim. Almaya gideceğim.
Kutu dizip de alabiliriz.
Kutu dizip mi?
Ha.
Ya sen yürü git. <clears throat>
Gece kapısını yapmayacak.
Gündüz kapısı bir sonraki gündüzde oluyor amca. O da bir sonraki videoda yaparız. Şu an daha önemli işler var. Bak ben buraya geldim, o da buraya geliyor. Rahat durmuyor.
Benim trenimi kapat.
Arkadaşlar şuradaki şey yapmıştık. Yeşil anahtarı alalım bakalım buradan. <clears throat> Bakın burada yeşil anahtar var. Normalde bu mıknatısa yapışıktı arkadaşlar. Biz üstte bir şeye kutu attık ya. O durdu.
Gramofon attım kutu atma.
Kutu da attım. Grafımı falan da attım. Daha iyi dursun.
Bana az önce atmadım diyor.
Sonra da attım, aklıma geldi.
Atla arkadaşlar. Bakın tohum şurada. Şuradaki şey ne işe yarıyor diyorsanız tohum burada. Yani oyun geçmeyle hiçbir alakası yok.
Belki belki sen de geçme.
Tamam, koyduk tamamdır. E oyunu ben onu yapmadan da geçebilirim.
Tam başka bir geçim.
Abi canım çok seviyorum. Kıramadım. Sen bana mı güldün? Soracağım şimdi sana.
Islanmadı. Islanmadı.
Ezberledik senin gizemlerini. Peterson. Gelsene, gel de bir şeyler yapalım. Wilson.
Saygılı ol lan.
<clears throat> Saygılı hocam, adam mısın? Herhalde bu yine bir yerde bug'da kaldı arkadaşlar. Neyse. Sence son bir koş kovalamaca yapacaktık. Ama yapamadık. Burada lan. Ne yapıyorsun lan? Merdivende bug'da mı kaldın?
Yo.
Sen pırt mı yaptın ya? Ne koktu burası?
Yo yapmadım, sen yapmışsındır.
Ama adam bir yukarı bir aşağı. Neyse. Şu yeşil anahtarı bir açalım. Soralım şu adama. <clears throat> Bir bakak hıyara. Sen de hıyar getirmeyeceğim mi?
Getir getir yerim.
<laughs> Yukarı çıkmış. Abi ne, ne bak ben iki saniyede çıkıyorum ya. Sen çok yavaşsın.
Yaşlıyım yaşlıyım.
Of ne osurdu ya. Sen kafama osurdun.
Yo.
Bir de işe üstüme.
Olur, onu da bir gün yaparım.
Neyse arkadaşlar bu kadar da hepinizi seviyorum. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın.